Evet arkadaşlar, bugün yeni bir content videosuyla daha birlikteyiz. Bugünkü content videomuzu biraz daha geç yayınlayacağım. Çünkü neden? Derbi var diye. Siz de derbiden sonra bakarsınız diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar gelen şeylere hemen bir bakalım. Kukla Ustası diye bir geliştirme gelmiş arkadaşlar. Kukla Ustası geliştirmemizde mesela Sosa'ya olabiliyormuş. Yani değişik bir karta dönüşü aslında. Güzel olabilir ama De Bruyne'ye falan da, De Bruyne diyorum, De Jong'a da oluyormuş. Bakalım neler istiyor. Maksimum diyor 89, pozisyon merkezi orta saha olsun diyor. Toplam pozisyon maksimum 3, dribbling 88, fizik gücü 84, oyun tarzları maksimum 10 ve oyun tarzları plus olarak da maksimum 2 istiyor. Pas artı 15, defans 10, ince pas oyun tarzı veriyor. Merkezi defansif orta saha pozisyon veriyor. Derin oyun kurucu veriyor. 2 maç yap diyor. İkinci seviye arkadaşlar 3 dribbling veriyor. Gol attı Beşiktaş ama offside bilmiyorum değil. 2-1. <laughs> Dakika 66. Neyse, ikinci seviye arkadaşlar 3 dribbling veriyor. 10 fiziksel veriyor. Keskin pas oyun tarzı veriyor. 2 maç yap diyor. Derin oyun kurucu veriyor. Şut artı 5 veriyor. 3. seviye artı 10 defans, uzun topla oyna uzun topla pas. Oyun tarzı amansız oyun tarzı, oyun tarzı artı keskin pas veriyor. Güzel bu. Ara paslar için çok iyi. 2 maç yap, 1 maç kazan diyor. Hız artı 3, dribbling artı 3, tiki taka oyun tarzı, baskıya dayanıklı oyun tarzı veriyor. Oyun kurucu artı artı veriyor. 1 maç kazan, 2 asist yap diyor. 3 hız veriyor arkadaşlar. 8 fiziksel, 4 zayıf ayak, oyun tarzı sezgili, uzun topla pas artı veriyor ve 2 maç kazan diyor. Arkadaşlar çok güzel aslında bu. Yani hani mesela De Jong'a verirseniz çok çok güzel, defansif olarak da çok iyi bir hale getiriyor kartı. Ben çok beğendim. Puanım 7 üzerinden diyorum yine. <laughs> 10 üzerinden 7 arkadaşlar. Neden 10 üzerinden 7? Çünkü hani hız olarak birazcık az kalıyor. Merkezi defansif orta saha oynatmaya yönelik bir Evo gelmiş. Öyle diyelim. Bir de ya max 89 birazcık tıkıyor yine. Merkezi 3 oyun pozisyonu da tıkıyor birazcık. Şimdi kadro kurma görevlerinde arkadaşlar 2 tane kadro kurma görevimiz var. Hemen onların tekrar fiyatlarını kendime hatırlatayım. Size de hatırlatmış olayım. Gyökeres gelmiş 69K. Vazquez gelmiş 80K arkadaşlar. Şimdi Gyökeres'e bakacağız. Öncelikle hangisi gelirse gerçi önce ona bakalım, daha mantıklı değil mi? Vazquez'e bakıyoruz arkadaşlar. 92 overall, sağ bek, keskin pas, ince pas, uzun güzel kesme, sezgili top kesici, engel, güzel kart. Güzel kart. 4 yıldız, 4 yıldız. Sanırım bu güncelleme de alabiliyor arkadaşlar bu arada. Bu kart yapılır. Bu karta puan 9 arkadaşlar onun üzerinden. Bu kart yapılır. Güncelleme de alabilecek diye biliyorum. Final yolu yazıyor çünkü arkadaşlar. Gyökeres'e bakacak olursak. Gyökeres 90, güzel güzel kart. Yerden sert şutu var. Baskıya dayanıklı var. Kavga çıktı bu arada maçta. Seri var. Çabuk adım var. 4 yıldız, 5 yıldız. Yani yine pas yok. Yani o yüzden bu karta açıkçası puanım 6. Yani ama fiyat performans kartı olarak denenebilir. Son olarak arkadaşlar Görev gelmiş. Görevlere de bakalım. Ne görev gelmiş? Hala bunda iki tanesini mi yap diyor? Evet, ikisini yap diyor arkadaşlar. Güzelmiş. Ben onu fark etmemiştim geçen haftaya kadar. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Görev olarak ne gelmiş? Şunu da bitirmem lazım. Şu. UEFA Hayalin Peşindekiler Kupası 2. Yine Hollanda Eredivisie'den bir oyuncu diyor. Bir maç kazan diyor. 2 Bundesliga ile 2 maç kazan. 3 Serie A ile 4 maç kazan. 3 Premier ile 6 maç kazan. 3 La Liga ile 8 maç kazan. La Liga ve Premier'den 3 oyuncu, 3'er oyuncu varken 10 maç kazan. Yani yapacağız aslında Premier Lig ve La Liga'dan 3 tane oyuncu koymak, toplam 6 oldu zaten. 9, 10, 11. Hepsini kadroya koyabilirsiniz arkadaşlar. 1 Eredivisie, 2 Bundesliga, 3 Serie A, 3 Premier Lig, 3 La Liga yapıp bunlarla canlı dostluk maçlarına girebilirsiniz. Ödül olarak da 86 artı 3 veriyor. Güzel paketler var. Özellikle son ikisi, şu ikisinin paketi çok güzel. Ve 1000 XP ile Yuri Berchiche veriyor arkadaşlar. Yuri Berchiche'yi merak ettim. Sol bek için güzel bir kart sayılabilir mi ki? Final yolu diyor. Bakın bunda da final yolu diyor. Bu arkadaş da güncelleme alacak. Bu kartı da alıp bekletebilirsiniz. Özellikle amansız, tiki taka gibi özellikler gelirse ve biraz daha defansa koyarsa üzerine çok güzel kart olur. Güzel arkadaşlar, bugünkü content de bu kadar. Şurada size bu tarafta, çok özür dilerim. Bu tarafta size bir video bırakıyorum arkadaşlar. Bugün yüklediğim diğer video. Kaka'yı, Dream Chasers, Kaka'yı ve Müller'le bir takım kurduk ve onu o iki oyuncuyu da inceledik arkadaşlar tek bir videoda. Yarın da büyük ihtimalle bugün canlı yayında, siz bu videoyu izlerken canlı yayında olma olasılığı %90. Kick'te ve YouTube'da ikisinde birden canlı yayın açmaya çalışacağım. En kötü Kick'te canlı yayındayız. Büyük ihtimalle FUT Champs oynayacağız. En kötü saat 12, gece 12-1 gibi açacağım. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi bayramlar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.